Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir baton pasta tarifi vereceğim. Öncelikle kremasını hazırlayacağım. Bunun için de tenceremin içerisine yarım litre sütümü ilave ediyorum. Yani iki buçuk su bardağı süt oluyor. iki yüz mililitre, mililitrelik bardakla. Şöyle yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Bir tane yumurtanın sarısını ekliyorum. iki yemek kaşığı un. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Ben buğday kullandım. Pardon, mısır kullandım. Siz isterseniz buğday da kullanabilirsiniz. Şimdi bütün malzemelerimi şöylece bir karıştıracağım. Ocağımın altını açmadan malzemelerimi karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıyorum. Kaynayana kadar bu şekilde karıştırarak pişiriyorum. Kremam kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ve bir iki dakika ara ara karıştırarak kaynatacağım. Daha sonrasında altını kapatacağım. Kremamın altını kapattım. Şimdi içerisine yarım poşet krem şanti boşaltıyorum. Ve bunu da şöylece bir karıştıracağım. Biraz çırpıcıyla karıştırdıktan sonra şöyle, e, mikserimle güzelce karıştıracağım. Evet, şöyle bir iki dakika kadar da mikserimle karıştırdım. Ee, kıvamı biraz koyuma gelmişti. O yüzden iki yemek kaşığı süt ekledim. Eğer size de koyu gelirse kıvamı bir iki yemek kaşığı süt ilave edebilirsiniz. Şimdi kremamızı soğuması için bir kenara alalım ve pastamızın pandispanyasına geçelim. Pastamızın keki için üç orta boy yumurta artı bir yumurtanın akını kabımın içerisine aldım. Benim yumurtalarım orta boy olduğu için bu şekilde kullanıyorum. Eğer sizin yumurtanız büyük boy olursa üç büyük boy kullanmanız yeterli gelecektir. Şimdi bunun üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi de ekliyorum. Güzelce bir çırpalım. İyice rengi böyle açık sarı olana kadar güzelce çırpmamız gerekiyor. Bu noktası çok önemli. En önemli noktası burası hatta.
Böyle açık sarı olana kadar uzun bir süre çırpalım. Kıvamı da bu şekilde olacak. Şimdi içerisine şöyle çeyrek çay bardağı su ekliyorum. Normal, e, içme suyu, yani ılık suyumu ekleyip şöyle karıştırıyorum ve kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle bir tepeli yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı tepeli buğday nişastası. İster ekleyin ister eklemeyin ama, e, kıvam, doku olarak daha güzel olduğuna inanıyorum. O yüzden ben nişasta da ekliyorum. Şöyle bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı da unum var. Ama bunu böyle azar azar ekleyerek karıştıracağım hamuruma. Şöyle bunları bir eliyorum. Ve bu aşamada mikserle çalışmıyoruz. Yumurtayı söndürmemek için şöyle spatula ile alttan yukarıya doğru karıştıralım. Ve, e, azar azar unumuzu ekleyerek hamurumuzun kıvamını ayarlayalım. Bu şekilde, bu şekilde güzelce bütün malzemelerimi karıştırdım. Hiçbir tarafında kuru malzeme kalmasın. İyice karıştığından emin olalım. Ee, bir su bardağı unun hepsini kullandım. Kıvamımız böyle. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hamurumu boşaltıyorum. Ve daha sonra şöylece tepsime yayıyorum. Hamurumu bu şekilde yaydıktan sonra şöyle birkaç kez tezgaha vuruyorum ve yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fırında pişmeye gönderiyorum.
Kekimiz pişerken biz de krem şantisini hazırlayalım. Şöyle bir buçuk paket, yani bir buçuk e, poşet krem şantimi kabımın içerisine koyuyorum. Ve bir çay bardağı soğuk sütümü de üzerine ilave ediyorum. Ve kıvam alana kadar çırpacağım. Şöyle bir karıştırıyorum önce. Krem şantimiz de hazır. Kekimi fırından çıkardım. Yaklaşık on üç on beş dakika arasında pişiyor. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Ee, fırından çıkarttıktan sonra üzerine yine yağlı bir kağıt serdim ve soğumaya bıraktım. Şimdi ters çevireceğim. Şöylece. Şöyle yağlı kağıdını üzerinden alıyorum. Şu kenar kısımlarını, kenar kısımlarını şöyle alacağım. Kenarlarındaki kısımları aldıktan sonra şöyle eşit olacak şekilde üç parçaya ayıracağım. Şimdi pastamı yapacağım. Servis tabağımı yanıma aldım. Şöylece kekimden koyuyorum ve şöyle süt ile ıslatıyorum.
Ve üzerine hazırlamış olduğum kremamdan koyuyorum. Şöylece yayıyorum. İnce bir kat krema sürdükten sonra arasına şöyle hazırlamış olduğum meyvelerimden serpiştiriyorum. Biraz muz, biraz çilek hazırlamıştım. Ve biraz da fıstıklı draje serpiştireceğim aralarına. Ve yine kremamdan üzerine süreceğim. Kekin daha iyi yapışması için meyveden sonra da böyle krema sürelim. Ve yine üzerine şöyle kekimizi koyalım. Ve yine ıslatıp aynı işlemleri bunlara, buna da uygulayalım. Diğer kata da aynı işlemi uyguladım ve kekimin, pastamın son katını koydum. Onu da güzelce şöyle sütle ıslatıyorum. Ve üzerine krem şantisini süreceğim. Ama öncesinde şunu göstermek istiyorum. Kekimin her tarafı eşit şekilde kabarmadığı için kimi yer biraz daha ince, kimi yer biraz daha kalındı. Kenar kısımlar özellikle ince olduğu için oralar tam düz olmuyor. Yani pastamızın üzeri tam düz olmuyordu. Bunun için şöyle kenarlardan kesmiş olduğum yerleri kekimin altına koyarak destek yaptım. Bakın şu tarafında da var. Bu da sizler için de fikir olsun. Eğer sizinki de tamamen dümdüz bir şekilde kabarmazsa bu şekilde destek verebilirsiniz. Şimdi krem şantisinin üzerine güzelce yayalım. Krem şantimi her tarafına sürdükten sonra şöyle bir pasta tarağı ile şöylece Pastama şekil veriyorum, yani tarıyorum. Yani bu şart değil. Normal sürüp bu şekilde de diğer süslemelerinizi yapabilirsiniz. Görüntü itibariyle biraz daha güzel gösteriyor bu şekilde. Şimdi, şimdi kenarlarına benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamdan gezdiriyorum. Çikolata böyle çok sıcak olmasın. Biraz soğumuş olsun. Bakın kenarlarından şöylece akıtalım. Pastamın bu şekilde süslemesini yaptım. Süsleme kısmı tamamen sizin zevkinize kalmış, imkanlarınıza kalmış bir şey. Ben bu şekilde yaptım. Ve bu kısmı da videoya dahil etmedim. Çünkü biraz oyalayıcı ve videoyu uzatacak bir şeydi. O yüzden size yaptıktan sonraki kısmını gösterdim. Ben de şöyle dekoratif bir ürün vardı. Bunu kullandım. Damla çikolata ve çilek kullandım. Kenarlarına da biliyorsunuz çikolata eritip gezdirdim. Şimdi pastamı buzdolabına kaldıracağım. Eğer vaktiniz varsa bir gün dinlendirin. Eğer vaktiniz yoksa da şöyle dört beş saat mutlaka dinlenmiş olsun. Yaş pastalar ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel, o kadar lezzetli olur. Pastamı bir gün dinlendirdikten sonra bir dilimini kesip sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Biz akşamında iki dilim kadar yedik. O zaman bile gayet kıvamı güzeldi. Bir gün dinlenince demiş olduğum gibi daha güzel oluyor. Hemen sizlere de göstereceğim. Şöyle dilimlemiş olduğum pastamı da yanıma aldım. Şöylece göstereyim.
Kekimizin kıvamı böyle sünger gibi, çok güzel. Kreması zaten ipek gibi, harika bir lezzetti. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdakilerden çok daha lezzetli. Üstelik içerisine ne kattığınızı bilerek yiyeceksiniz. Mutlaka deneyin. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.